Bilgi sarmalı T Y T matematik kitabından bir denklem sorusu çözeceğiz. Şurada bir merdivenli rasyonel sayılar var. Bunu çarpıp bundan çıkarırız, sonra takla attırırız. onla çarparız, sonra üçle toplarız falan, bayağı karışık. Burada farklı bir metot yapacağız. Şimdi burası beş. Burası üç. Buranın da komple beş olması için o zaman benim şurası, şöyle işaretliyorum. Burası ikiymiş. Adım adım ilerliyorum. Şimdi benim şuranın iki olabilmesi için onu ben neye bölmem lazım? Onu da farklı kalemle gösteriyorum. Şurası demek ki maviyle belirttiğim yer beşmiş. Artık benim ifadem yedi eksi altı bölü x artı bir eşittir beşe dönüştü. beşi sol tarafa attım. Eksi altı bölü x artı biri sağ tarafa attım. iki eşittir altı bölü x artı bir. İçler dışlar yaptım. iki x artı iki eşittir altıdan, iki x eşittir dörtten, x'i buradan iki buldum. Eğer ki başlangıçta şu iki hamleyi yapmasaydık soruda bayağı zorlanacaktık. Yani yapacaktık ama bayağı bir işlem kalabalığı olacaktı. Hepinize iki bin yirmi altı T Y T ve A Y T serüveninde başarılar diliyorum.